Doğa, insanların verdiği sözlere önem vermez. Aldoux Huxley. Ve bu videonun konusu Andrew Stanton'ın yönetmenliğini yapmış olduğu, temasıyla irdelediği konularla hepimizin gönlünde taht kurmayı başarmış olan bir animasyon filmi olan Wall-E. Filmin açılış sekansında uzayda yıldızlar, gezegenler ve samanyolunu görürüz. Arka fonda ise altmışlı yıllardan kalma bir müzikalden bir bölüm çalmaktadır. Bu neşeli müzikal eşliğinde kamera dünya üzerine doğru kayar. Genel planda dünya görülür. Mavi soluk noktamız sarı bir sis tabakası ile kaplanmıştır. Kamera süratle yeryüzüne doğru odaklanır. İçerisinde belli belirsiz fabrika bacaları, nükleer santral bacaları ile birlikte her tarafın çöp yığınları ile dolu olduğunu görürüz. Kamera sabitlenir. Çöp yığınları arasından birden Wall-E kadrajın içine girer. Kamera Wall-E'ye yakın bir planda yaklaşır. Wall-E biriken çöpleri gövdesine alıp sıkıştırmakta, onları paketlenmiş bir biçimde dışarı çıkarmaktadır. Sonra da onları götürüp yığınların üzerine koymaktadır. Andrew Stanton'ın Wall-E'si, tüketim çılgınlığına ve insanların yaşadığı doğal çevreye verdiği zararlara dair oldukça sert eleştiriler getirirken, filmde geçen olaylar uzak bir gelecekte insanoğlunun ve medeniyetin alacağı hali öngörülebilir bir şekilde tasvir etmiştir. Zira bu hikayede mavi soluk dünyamız yine yaşanmaz bir haldedir. İnsanlar da B N L adlı bir mega şirkete ait uzay gemisiyle dünyayı terk etmek zorunda kalmışlardır. Kapitalizm ise halen varlığını sürdürmektedir. Ve filmde insanı anlamak için makine metaforu kullanılmıştır. Bu pratikte de esin kaynağı olmuş makinelerin geliştirilmesinde insan bedeni model olarak kullanılır. Modernizmin gelişmesiyle birlikte insanın üzerindeki makine canlı vurgusu daha da yoğunlaşmıştır. Sanayi devrimiyle birlikte öyle bir hale almıştır ki, makineyi çalıştırarak seri üretime geçen insan adeta o makinelerin vazgeçilmez bir parçası haline dönüşmüş, dolayısıyla da olabildiğince kendine yabancılaşmıştır. Filmde de Wall-E her zamanki gibi bir rutin görevi olan çöpleri preslemeye giderken üzerinden geçtiği aşırı çöp dünyayı kapladı. Dünya çapında acil durum ilan edildi yazan bir gazete parçası bizlere mevcut durumun ne derece kötü olduğunu kısaca özetlemektedir. Filmde gökdelenlerin ve binaların arasından gökyüzüne doğru uzanan çöp yığınları kapitalizmin kulelerini sembolize eder. Wall-E ilgisini çeken çöpleri barınağa götürüp saklamaktadır. Yine bir gün çöplerin arasına bir ayakkabı içinde bulduğu bitkiyi barınağına götürmeye karar verir. Bu Wall-E'nin gördüğü ilk bitkidir ve dolayısıyla dünyada gördüğü organik olan ilk şeydir ve onu kendi barınağında itinayla saklayacaktır.
Filmde asıl hikaye de bu bitkinin keşfiyle başlar. Dünyayı hunharca tüketmiş yaşanmaz hale getiren insanoğlu bu yaptıklarının sonucunda yine kendine bir kaçış yolu bulmuş, uzayın uzak noktalarına inzivaya çekilmiş, dünyada sürdürdüğü tüketim çılgınlığına da orada da devam etmektedir. Uzaya çekilen ve uzay gemisinde yaşayan insanlar, dünyada Wall-E'nin bulmuş olduğu bu bitkinin bir gün peşine düşerler ve dünyaya bir uzay aracı göndermeye karar verirler. Bu uzay aracı da dünyaya modern bir robot bırakarak görevini yapar. Uzay aracını gören eski tip Wall-E şaşkındır ve gördüğü robot onun ilgisini epeyce çekmiştir. Başlangıçta bu robotun dikkatini çekmek için çok çabalasa da bir türlü görünür değildir. Ancak günün sonunda Eva adındaki bu robotla tanışıp arkadaş olmayı başarır. Wall-E, Eva'yı evine götürür ve ona insanlığın mirası çöplerden oluşturduğu koleksiyonunu büyük bir heyecanla gösterir. Eva hepsini tek tek inceler. Wall-E son olarak barınağın içinde sakladığı bitkiyi gösterince bitki Eva'nın içine depolanır. Ve Eva bir anda çalışamaz hale gelir. Wall-E, Eva'yı tekrar aktif hale getirmek için didinse de çabaları sonuçsuz kalır. Eva'yı dünyaya bırakan uzay gemisi programlandığı gibi geri gelip Eva'yı alır. Eva'dan ayrılmak istemeyen Wall-E ve arkadaşı böcek Hal, uzay aracına tutunarak dünyadan uzaya olan maceraları böylece başlamış olur. Diğer yandan filmde İncil'e yapılan göndermelerden birisi de Adem ve Havva ilişkisidir. Eva adı İncil'de Havva'ya bir gönderme yapmaktadır. Semavi dinlerde yeryüzündeki ilk erkek ve kadın olarak Adem ve Havva yer alırken Wall-E ve Eva ilişkisi de bu çerçevede kurulmuştur. Bu yüzden Eva ve Wall-E dünyada yaşam sona erdikten sonra yeni yaşanılabilir dünyanın yaratılması için iki önemli model konumundadır. Yine bu yüzdendir ki Eva ve Wall-E İncil'e göre varoluştaki kadın ve erkeğin yeni temsilleridir. Biri yeryüzünü çöplerden arındırırken yaşamın kaynağı bitkiyi bulmuştur. Eva ise onu adeta bir sperm gibi içine alarak muhafaza eder. Bu iki sevimli robot Wall-E ve Eva yeni yaşamın bir müjdecileri gibidir. Diğer yandan filmde dünya çapında acil durum ilan edildi haberinin yanında Global C E O of By and Large logosunun üzerine bir kişinin fotoğrafı göze çarpmaktadır. Bu kişinin Amerikan başkanı olduğu ve aynı zamanda ülkenin en büyük ve tek özel şirketinin C E O'su olduğu gazete fotoğrafından anlaşılmaktadır. Ve bu kişinin ismi Shelby Fortwright'tır. Bu karede de kapitalist sistemin teminatı ve dünyadaki en büyük temsilcisi olan Amerikan başkanının aynı zamanda bir C E O olarak tanımlanması, kapitalist yönetim ve yöneticilerin ticari zihniyetine yapılan bir gönderme olup, para, tüketim toplumu ve politika arasındaki bağımlı ilişkinin özüne yapılan bir esaslı vurgu olarak ortaya konulmuştur.
Bana kalırsa mevcut durumun ironik kısmı ise Pixar gibi Amerikan film şirketlerinin dünyaya bu denli şirin gözükmeye çalıştığı bir ortamda kendine çevreci bir misyon edinmiş gibi olan mesajına karşılık yaşadığımız dünyayı daha da elverişsiz hale getirenler, yine bu çevreci olduğunu iddia edip ve sürdürülebilirlik adına dünyayı en çok kirletenlerin, en çok zarar verenlerin aslında kendileri olması durumu. Zira Apple, Microsoft gibi dev şirketlerin çok uzak olmayan bir gelecekte çöplüğe dönüşebilecek olan dünyaya olan katkıları hiçbir şekilde yadsınamaz durumdadır. Film ile devam edecek olursak, uzay aracında tembelliğe adapte olmuş insanlar obezlikten hareket edemez vaziyettedir. Önlerinde duran bardaklardan hazır beslenmektedir ve düğmelerle kıyafet değiştirmektedirler. Uzay gemisinin kaptanı dünyadan gelen bitkiyi incelemek ister. Eva ile birlikte uzay gemisine girmiş olan Wall-E, Eva'nın peşinden ayrılmadığından o da kaptanın odasına girmiştir. Kaptan, Eva'nın içindeki bitkiyi olumlu rapor olarak yorumlar ve o sırada Wall-E ile karşı karşıya gelir. Wall-E'nin elinden kaptanın eline toprak parçacıkları bulaşmıştır. Kaptan, eline bulaşan toprak parçacığının ne olduğunu merak eder ve robotlardan birinden toprağı analiz etmesini ister. Robot, analiz sonucu toprağı yabancı madde olarak tanımlamıştır. Kaptan merakla dünyanın güncel halini incelemeye başlar. Ama gördükleri karşısında çok şaşıracaktır. Daha önce video kayıtlarından izlediği mavi denizi ve mavi gökyüzüsü olan dünyayı değil, çöp yığınlarından oluşan yok edilmiş, tüketilmiş bir dünya fotoğrafını görür. Yani bir bakıma insanlığın dünyaya bıraktığı mirasla yüzleşmiştir. Kaptan sorar, mavi gökyüzü nerede, çimenler nerede? Yine hayretler içerisinde sorgular durumu. Otomatik pilot kaptana büyük sırrı açıklar. Dünyayı temizleme işlemi başarısız oldu. Giderek artan toksit maddeler dünyayı yaşanamaz bir hale getirdi. Yeniden kolonileştirme işlemini iptal etmek zorundayız. O yüzden şimdilik rotanızda kalın. Bu sorunu halletmeye çalışmaktansa herkesin uzayda kalması daha kolay olacak açıklamasını büyük bir üzüntü içerisinde dinler geminin kaptanı. Bütün bu olumsuzluklara karşın kaptan yine de dünyaya dönmeleri gerektiğini düşünmektedir. Zira kaptan bir tane bitki insanlığın bıraktığı bu çöplüğün içinde hayatını sürdürebildiyse gerçek yaşamın, organik yaşamın orada olabileceği umudunu içinde hınca hınç taşımaktadır. Asıl evimiz orada bir yerlerde. Şimdi başı dertte. Burada öylece durup hiçbir şey yapmadan oturamam. Hayatta kalmayı değil, yaşamayı istiyorum der. Ama buna otomatik pilot izin vermemektedir. Kaptan ve otomatik pilot arasında çıkan arbede gemide birçok teknik aksaklığa sebebiyet verir. Ortaya çıkan bu aksaklık sonucu insanların üzerinde tembel bir hayvan gibi yaşadıkları o konforlu olan koltuklar bozulur. Ellerindeki tabletler kapanır. Yürümeyi bile unutan bu insanlar birden birbirlerinin farkına varırlar. Daha da önemlisi, insanlar insan olduklarının bilincine varırlar artık.
Filmin final sekansında ise izleyici gayet anlamlı olan bir katarsis yaşamaktadır. Film mutlu bir sonla vedasını yapar. Gelecekte insanların faydasına olduğu kadar başlarına dert açabilecek olan makinelerle olan mücadeleyi insanlık kazanmıştır ve yeni bir umutla dünyaya geri dönüş yapılmıştır. Şişmanlıktan, obeziteden yürümesini bile unutan insanlar dünyada yürümeye başlarlar. Bitkiyi dikip çoğaltarak, su kuyuları açarak, dünyayı yeşerterek tekrar içinde yaşanılabilmesi mümkün olan bir alan haline getirirler ve filmimiz vedasını yapar izleyicisine. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olabilir, videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Sinemayla, sanatla, doğayla kalın.